Şimdi Hazreti Ali faziletine dair Kur'an-ı Kerim'de ayetler çok. O kadar ayetler, hadisler var ki bazı rivayetlerde 300 ayetin ondan bahsettiği zikrediliyor. 300 ayet. Çok acayip işler var. Başkaları başka şeylerle iftihar ederlerdi. Ee, Hazreti Ali, Hazreti Abbas, Hazreti Talha. Talha dedi Kabe'nin anahtarları bendedir. Abbas dedi Hacıları suvarma işi vazifesi bendedir. Ta cahiliyet döneminden beri gelen Hazreti Ali dedi ben bir şey bilmiyorum dedi Allah yolunda cihat görevi bendedir dedi. Ta sizden evvel altı ay namaz kıldım dedi. Kimse namaz kılmıyorken ben <laughs> bana namaz nasip oldu falan deyince ayet gel. Ecealtum şikaat el hac ve imaret el el haram kemen amene billahi vel yevmil ahir <laughs> ve cahade fi sabilillah la estevuna inde Hacıları suvarma işini kabe tamir işini hiç Allah'a ahirete inanıp cihat yapanın işiyle bir mi tutuyorsunuz? Onlar eskiden beri örf, adet, gelenek, görenek gibi geliyor. Ailelere kalmış. Ondan ona intikal ediyor ama bu iman ve cihat herkesin kendi fazileti. Bunlar Allah'ın indi eşit olamazlar. Allah zalim kavmi idat etmez. Ellezina amenu haceru ve cihadu iman edenler, hicret edenler, cihad edenler fi sebilillah bi ve enfusim Mallarıyla, canlarıyla gayret edenler ki Hazreti Ali'de onların başında geliyor. اَعْظَمُ دَرَجَةً عِنْدَ اللّٰهِ Allah katına derecesi en büyük olanlardır. وَاُوْلَاكَمُ <laughs> الْفَائِزُونَ Onlar fevzü necat bulanlardır. Kurtulacak olanlardır. Ebu Zer'il Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile bir gün öğlen namazı kıldık. Camide birisi dileniyor mescidin içerisinde. Kimse de bir şey vermedi. Dilenci de ellerini göğe kaldırdı. Dedi ki, Allah'ım şahit ol dedi. Peygamberin Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde istiyorum da bir kişi bir şey veren yok dedi. Sen de gör bu işi dedi yani. Deyince, Hazreti Ali Efendimiz de namazda rükuya eğilmiş. Rükûdayken adamın da bu dediğini duyunca sağ e elinde efendim bir yüzük vardı. Şöyle az hareketlen. çok hareketle çıkarırsan namaz bozulur. Şöyle az bir hareketle yüzüğü çıkarıp attı. Al diye. Ondan sonra adam da yüzüğü aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen gözünü semaya kaldır dedi. Allah ve inni Musa selek. Ya Rabbi Musa kardeşim sana dua etti. Dedi Rabbi şrahli sadri ve sirli emri ve hlul hukudete bil lisani yefkahu kavli ve cealli ve ziran min ehli harun ahi bi ezri ve eşriku fi emri Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okuyor. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolay et, dilimin düğümünü çöz, sözümü anlasınlar. Bana bir ailemden vezir nasip et. Abim Harun olsun. Onunla beni e, gücümü artır, işime ortak et. Sen de dedi ona o dualarına ne cevap verdin? Sene şu duadu deke bi ahike ve nec'alü lekuma sultanen felâ sulûne Ey Musa senin pazını kardeşin Harun ile kuvvetlendireceğiz. Ona da peygamberlik verildi ya. Evvela kim peygamber oldu? Musa Aleyhisselam. Mevla ile o yollar karardı ya, tahta da kaldı falan. O vakit bu duayı edince Firavun'a gidiyorum. Ben Firavun'a tek başıma nasıl laf geçireceğim? Bir kuvvet olsun abime de Fersil ile Harun. Harun'a da Cebrail Aleyhisselam'ı gönder diyor. Ne sipariş ya. Ne sipariş. Ben peygamber oldum. Abimi de yap. Ama işte böyle nazlı adam olursan ve kâne indellâhi ve ciha. Musa diyor benim nazarımda itibarlıydı. Şimdi biz olsak hadi sen de aşağı. Bizi indirirler aşağı. Haddini bil otur aşağı. Bu sefer Mevlana buyurdu. Kardeşinle pazunu güçlendireceğiz. Size saltanat vereceğiz. Firavun adamları size ulaşamayacak. Ya Rabbi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ve inni Muhammedun Allah'ın ve Ya Rabbi ben senin sevdiğin seçtiğin Muhammed peygamberinim feşrahli sadri ve li emri ve li veziram min ehli aliyyen üçtüt bi zahri o nasıl harun ehi dedi ya rabbi benim de göğsümü genişlet işimi kolay et. ailemden bana bir vezir nasip et o da ali olsun onunla sırtımı güçlendir muhkem et Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki daha Resulullah'ın duası bitmeden Cebrail Asem geldi ve şu ati kerime nazil oldu bu da meşhur bir Ebu İshak Ahmed el Tealibi bunu tefsirinde zikrediyor. <tık> Estağfurullah. İnne mâ veliyykumullâhu ve resûlihû vellezîne âmenüllezîne yuqîmûne s-salâte ve yu'tûne zekâte ve hum Sizin veliniz, sahibiniz, yarınız, yardımcınız, dost seçeceğiniz ancak Allah'tır. Sonra peygamberidir. Sonra namaz kılan müminlerdir. Daha ne yapan? rükuda eğilmişken zekat veren ve men yetevellallah ve rasuluhu kim Allah'a ve peygamberini dost seçerse vellezina <laughs> amenu Hz. Ali gibi müminleri de dost edinirse fe in hizballahi <laughs> Allah'ın taraftarları humul <laughs> galibun ancak onlar galip gelecek Vahidi meşhur alimdir. Tefsiri var. O da İbn Abbas'a senediyle e, dayandırıyor bu isnad. Hz. Ali Efendimiz'in 4 direm parası vardı. Başka da parası yok. Bir diremi gece verdi sadaka. Bir diremi gündüz verdi. Bir diremi açık verdi. Bir diremi gizli verdi. Ne geldi? Ayet geldi. Estaizu billah. Ellezîne yunfikûne emvâlehum billeyli ve'nnehâri sirravü ve'lâniyeh Bakara suresinde. Okullar ki mallarını verirler. en Malları ne kadar Allah ne verdiyse 4 direm 4 direm. Gece veriyorlar. Gündüz veriyorlar. Gizli veriyorlar, açık veriyorlar. Kaç halde vermişti? Dört. Felev mecrum inda Rabbim. Rablerinin yanında sevapları onlar için hazırdır diyor. Ve la ve Onlara korku da yok. Mahzun olmak da yok. Evet. Yine innellezine amenu ve amilus salihati ulaikehum hayrul beriyye. İman edip ameli salih isteyenler kimlerdir onlar? Yaratıkların en hayırlılarıdırlar. Bu ayet nazil olduğu vakitte Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyurdu ki: "En tevashiy'atuke kıyameti enta ve umradin merdiyin." Sen ve taraftarların. Yani sana bağlı olanlar. Kıyamet günü siz Allah'tan razı, Allah da sizden razı olarak geleceksiniz. Ve yediyaduke gıdaben mukhamin. Senin düşmanların da Allah'ın gazabına çarpılmış ve elleri boyunlarına bağlanmış olarak gelecekler. Ayet-i inne ve li kavmin haud. Her millete rehber gönderdim. Habibim sen uyarıcısın. Her kavmin nesi var? Hidayetçisi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Enel münzir <laughs> uyarıcı benim ve aliyyül hadi. Hidayete sebep olan Doğru yolu gösteren Ali'dir. Ve bir ya Ali yehdedil muhtedun. Hidayete erenler seninle yol bulacaklar ya Ali'di. i̇bn Abbas Hazretleri buyurmuştur ki Kur'an-ı Kerim'de ya eyyüllezine amenu e inananlar nidası kaç yerde diyordum size 88 mi? 88 olarak biliyorum. 88 yerde geçer. Nerede e iman edenler varsa bilin ki onun başında efendim Hazreti Ali gelir, evveli emiri yani o ayetin muhataplarının en şereflilerinden biri olarak o ayetler onları muhatap almaktadır. Se'le şâilun bi'adâbin Bu da Me'aris suresinin birinci ayetidir. Birisi azap istedi diyor Mevla. Bir isteyen geldi azap istedi. Lil kafirine nezzelû Kafirlerin başından o azabı kimse savuşturamaz. Ama kimisi azap ister. Süfyan İbni Uyeyne Hazretlerine sordular ki bu ayet kimin hakkında nazil oldu? Dedi ki öyle bir şey sordun bana ki senden önce kimse bana bunu sormadıydı. Bana babam anlattı. Babam kimden nakletti? Süfyan İbni Uyeyne büyük zat. Babam diyor kimden naklediyor? Cafer İbni Muhammed Hazretlerinden. Cafer İbni Muhammed kimdir? Bildiğimiz Cafer'i Sadık'tır. Cafer Sadık Hazretleri de hani abi o da babalarından yani babaları kim hep Resulullah'ın torunları İmam Muhammed el Bakır onun babası İmam Zeynel Abidin onun babası Hazreti Hüseyin onun babası Hazreti Ali buradan nakil geliyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke ile Medine arasında Cuhfe ile arasında iki mil mesafede Gadir-i Hum diye bir yer var duydunuz mu hiç? he? Duymanız lazım bunu. Bu çok önemlidir. Gadir-i hum. Bir kuyu olan bir yerdir orası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunurlarken, veda haccından sonra dönüş yolunda olabilir. Buyurdu ki bütün insanları sesleyin toplansınlar. Herkes toplandılar. Hazreti Ali'nin elinden tuttu. Men küntü mevla fe aliyum mevla. Ben kimin dostuysam yardımcısıysam Ali de onun dostudur dedi. Bu çok meşhur bir hadisedir. Şimdi bu haber her tarafa yayılınca, Haris İbni Numan Fihri diye bir adama da bu haber geldi. Sonra devesine binmiş, Resulullah'ın yanına geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra devesini çökertti, indi aşağı. Dedi ki, Ya Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu dedi, sen bize emrettin, Allah'tan naklettin, kelime-i şehadet getir, Allah'tan başka ilah yok, sen de Allah'ın Resulüsün, biz de kabul ettik. Beş vakit namaz kılacaksın dedin, biz de kabul ettik. Zekat vereceksin emrettin. Biz de kabul ettik. Ramazan oruç tutacaksın emrettin. Biz de kabul ettik. Haccı emrettin. Kabul ettik. Şimdi de dedi bunlar yetmiyormuş gibi. Kalktın amca oğlunu dedi bizden üstün tutuyorsun. Hazreti Ali için diyor. Yani onun hakkında böyle bir şey söylemişsin diyor. Onu bizden üstün tutuyorsun. Demişsin ki ben kimin dostuysam Ali de onun dostudur. Peki bu senin tarafından mı çıktı bu haber yoksa bu Allah'tan mı geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu vallahi la ilaha illahu inna hada min Allah azze ve celle. Kendisinden başka hiç ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki bu Allah'tan geldi bu haber. Ben kimin dostuysam Ali de onun dostu. Ben kimin sahibiysem Ali de onun sahibidir. Bu Haris İbni Numan devesine gitti dedi. Allah'ım in kana makul Muhammed hakkan bu Muhammed'in dediği haksa fe'mtur aleyna hijaratan min es-sema kafamıza gökten taş yağdır dedi. Aynı bu Cehil demişti evvelce bunu. Daha diyor bineğine, devesine varamadan yukarıdan, tepeden bir taş gelip boynuna vurdu. Boynunu kırıp onu orada gebertti. Allah Azze ve Celle de bu ayeti indirdi. Se'le lil dil Birisi kalktı belasını istedi. Allah diyor. Allah diyor Kur'an Kur'an-ı Kerim'inde Rabbim. Kesinlikle olacak azabı istedi birisi kalktı. Halbuki kafirlerden o azabı kimse savuşturacak yoktu. Belasında buldu. Onun için Hz. Ali Efendimiz hakkında yani ne kadar ayet çok